Merhaba dostlar, hepiniz yepyeni bir Metin2 videosuna daha hoş geldiniz. Şimdi ne yapacağız? Hangi karakterdeyiz? Bir önceki videoda haliyle sandık açarak 30'un üstüne çıkarıp ETP çarı yapacağımız çardayız ama 24'te kalmıştı biliyorsunuz, sandıklar yetmemişti. Ben de sandık almaya şu an bütçem olmadığı için dedim ki metin keseyim en azından, yani hem kasılırım hem bir şekilde kar ederim. En azından düşen BK'lar olsun, taşlar olsun, yani bir şekilde kendim oradan gelir elde ederim dedim. 24 levelde diğer çarımın 3 tane itemini aldım. Bir kuşağı aldım. Onun dışında tahta ayakkabıyla bakır kolyeyi aldım. Bunları almamın sebebi de biri 2K. <laughs> Bu arada arkadaş sağ olasın. Geldi büyülü zırh BK verdi şu an ama binecek yerimiz kalmadı. Şunu bir atak o zaman. Bir karanlık metninin yanındayız şu an. Neden buradayım arkadaşlar onu söyleyeceğim. Bir test yapacağız arkadaşlar. İki tane binek var. Biri savaş yaban domuzu, biliyorsunuz mani yansıtmalı diğer çarımın. Bunda 20 canavar var arkadaşlar. Bir de benim 3 tane var bundan, 30 günlük ne yapacaksam artık 2 tanesini Nesne Market'ten çekmedim. Beyaz kışlamasıyla diğerleri kahverengi kışlaması 10 metin veriyor arkadaşlar. Yüksek levellerde yani kıçımızı yırttığımız, affedersiniz, çıkarmak için, yani getirmek için daha doğrusu 6-7 arasında 8 metin mi daha etkili yoksa canavar mı daha etkili diye bir test yapacağız arkadaşlar. Öncelikle şöyle savaş yaban domuzunda binelim. Zaten büyülü keskinliğimiz yanıyor. Şöyle vuralım. 794, 818 maksimum, 823, 828. Biraz daha vuralım. 828'in üstünü göreceğiz mi? Görmeyeceğiz. Maksimum 828 bununla vurduk. Bir de 10 metinliğe binelim arkadaşlar. 10 metinliğiyle deneyelim. Şöyle vuralım. 1400 gördük ama o tamamen kritik. 762 maksimum gördüğümüz. Evet, 800'ü bile göremiyoruz. Yani burada canavarın, 20 canavarın daha yüksek bir hasar etkisi verdiğini anlayabiliyoruz arkadaşlar. Yani normalde tabi yani senin bineğin savaş yaban domuzuyken sen gidip itemlerine 8 metin getirirsen gayet senin için karlı olabilir. Biliyorsun zaten itemlere <laughs> 20 canavar getiremeyeceğiz. Ama binek bakımından bunu test etmiş olduk. Şöyle de BK'mızı alırız. Bir alalım. Okey kartımızı da alalım. BK nereye gitti? Şu muydu? Kurt nefesi. Bir yerlere gitti. Artık hepsini birazdan göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar saat tam 2'de başladım. Yani 14.00'da başladım. Şu an saat 16.04. Yani 2 saat oldu. Zaten 4 dakikası da kayda girmeydi falandı filandı. Yani şu an tam 2 saatte arkadaşlar yaptım. Siz metin bulmakta zorlandım mı zorlanmadım mı diye hızlandırılmış şekilde ben her metni kayda aldım zaten. Bir bakın, hızlıca izleyin. Ondan sonrasında BK'lara bakalım.
Gördüğünüz arkadaşlar hiçbir şekilde metin bulmakta zorlanmadım. Aynı yerde 3 metin, 2 metin genelde hep böyle buldum. Yani sarı bayraktayım bu arada. Göstereyim sarı bayrağın haritasını. Sarı bayrak ikinci köy. Neden sarı bayrak ikinci köy? Daha önceki videolarımı izleyenleriniz ya da eskiden beri takipçi olanlarınız biliyordur. Ben 2008-2009 yani eski zamanda oynadığımda hep sarı bayrakta oynardım. Hiç mavi bayrak oynamamıştım. Ama günümüzün şartlarında trend olan mavi bayrak olduğu için herkes mavi bayrak oynuyor haliyle. Mavi bayrak oynuyorum ama sarı bayrağın metinlerinin nerede nasıl çıkabileceğini, yani şuraya bile atsa, şu taşın tepesine bile atsa ben diyorum ki orada metin olabilir, gidiyorum. Sarı bayrağı çok iyi biliyorum bu yüzden. Ben de dedim ki bir gelelim sarı bayrakta farm yapalım. Şöyle ikinci envanteri görüyorsunuz. Tamamen 45 tane burada var arkadaşlar. Şöyle 8 ettik 53, bir 4 daha 57, 3 tane daha tam 60. Yani 60 tane BK'mız var. 10 tane de siyah metinden düşmediğini varsayarsak 70 metin kesmişiz arkadaşlar. Bir bakalım hasılatımız ne? Şöyle birlikte hepsine bakalım. Kutsama kendi şamanımda okuyacağım. Yansıtma, ejderha kükremesi, ejderha dönüşü falan filan. Bunlar hepsi para arkadaşlar. Yani en kötü BK bile şu an Marmara serverinde 200-300K ediyor. Yani ben baktım ticaret camından. Büyülü keskinliğimiz var burada. Kırmızı kurt ruhumuz var. Suikast. Bunlar yine kendimin. Kamuflaj. Bunlar kendi ninjamda okuyacaklarım. Hamle. Yine kamuflaj. Ejderha yardımı. Güzel para ediyor. Güçlü beden etmiyor. Ama yine de bir 900M, 900K 1M falan ediyor. 900M keşke etseydi. Yine ejderha yardımı. Hızlı saldırıyı gene kendinde okuyacağım. Şifa, hızlı saldırı. Bu bayağı bir hızlı saldırı düşmüş bu arada. Kıvılcım vuru tekrar. Şunları iki tanesini biliyorum. Hava kılıcı arkadaşlar. 2 hava kılıcı düştü. Yani 60 tane BK'dan 2 tanesi hava kılıcı BK. Yani şanslıysanız siz 5-6 tane de düşürebilirsiniz ama bana 2 tane düştü. Onun dışında şu öndekilere bakalım. Şimşek. Bunlar bu şu sıra üst üste hep şimşek şimşek düştü. Şaşırdım zaten. Kılıç çevirme, büyülü zırh, şimşek, öfke. Yine bir kılıç çevirme. Büyülü zırh, demin arkadaş verdi bunu.
Ateş aleti. Yani bunların hepsini satsak arkadaşlar. Hava kılıçları, işte büyülü keskinlik olsun, kırmızı kurt ruhu olsun, diğer BK'lar, çöp BK'lar, ejderha yardımları, kutsama, hepsini sattığımızı varsayarsak BK'lardan minimum bir won para çıkarıyoruz arkadaşlar. Şöyle 10 ateşli bir zırh düştü. Piyasaya baktım, 10 ateşliler bile şu an 20M gibi bir para ediyor. En kötüleri o da. Hadi bu da en kötülerinden biri olsun. Yine 20M de buradan geldi arkadaşlar. Onun dışında arkadaşlar gördüğünüz gibi neredeyse 2 sete yakın okey kartı kastım. Biri tamamlandı, biri tamamlanmadı ama şöyle bir taneyi de sizle birlikte oynamak istiyorum. Çünkü çok özledim. En son Türkiye serverında oynuyordum. Şimdi üçler gelebilir ama üstleri şey yaparsak gümüşten de vazgeçmiş oluruz. Mecbur bozacağız. İşte çok kötü bir senaryo ya. Neyse. 6 6 6 7 7 7 8 8 8 olarak gideceğiz. Mavi 3'e 60 mıydık? 60'tık diye hatırlıyorum. O yüzden 5 diye atalım. Bak dörtlüye attık, dörtlü geldi. Arkadaş ya. 8 8 8. Kırmızı 5'e attık mı? İkilileri atacağız mecbur. Şunları atalım. Altına gitmez. Gümüş garanti alırız ama ya. Gümüş her türlü alıyorum zaten. Gümüşte hiç kaybetmiyorum da. Altın oynamak lazım. Yine aldık her türlü. 270 puanla gümüşümüzü aldık. Şimdi gümüş okeydi arkadaşlar 7M. Yani ben diğer ninjamda da bunları kasıyorum, gümüş okeyleri falan, ama hiç satmıyorum. Altın çıkarsa satıyorum. Diğer türlü her türlü açıyorum arkadaşlar. Bir değerli kor çıktığında içinden antika yakut çıkma şansı da var. Yani sen 7M'e sattığın şeyi bir anda 5 won'da yapabilirsin. Yani zaten bütün gün oynayınca hemen hemen bir 20-30 tane kasarsın bütün gün boyunca oynarsan. Hani yine klasik 2 saat 3 saatte de her türlü bir 5-6 tane gümüş okey çıkıyor. Hani size 30M getirecek. 30M size ne faydası olacak? Hiçbir şey. Belki düşük levellerde işinize yarayabilir ama yüksek levellerde işinize yaramıyor arkadaşlar. Hatta birlikte şöyle açalım. Muhtemelen bir şey çıkmayacak ama şöyle bilgi diyelim. Bağırmayı niye işaretledik ya? Şöyle bilgi diyelim. Yerim yok diyor. Buradan çöp BK'lardan atalım ya. Mesela şimşek pençesi. Her türlü para ederler ama böyle iki tane yer olsun. Zaten bir şey gelmeyecek. <laughs> Tecrübe puanı geldi. Olsun, bir kutumuzu doldurdu. Neyse arkadaşlar, bu çarı 30 yaptık. Bundan sonraki hedefim de diğer çarları, yani biliyorsunuz 5 karakter olabiliyor. Yani şu an 2 tanesi 30'un üzerinde. Diğer üçünü de böyle yine metin kese kese belli bir level'e kadar, atıyorum 20 level'a kadar yine sandık açarak, ama 20 level'dan sonra ikinci köy farmıyla böyle hem para kasarak hem de açıkçası ben zevk alıyorum metin keserken. Metin keserek 30 level yapacağım. Daha sonrasında da ETP kasmaya seri bir şekilde başlayacağız. Dostlar, para getirisi az olan BK'ları satmakla uğraşmaktansa şöyle parça sandığı yapmaya karar verdim. 4 tane çıktı, yani 40 tane buraya harcamışız. Geri kalanları da şöyle gördüğünüz gibi buraya bıraktım para edebilecekleri. Şöyle 4 tane açalım. Parça sandığından BK da çıkabiliyor. Genelde BK atıyor. Benim şansıma mı yoksa genel olarak BK mı atıyor bilmiyorum ama hani BK'dan hava kılıcı çıkarma şansımız da var. Atıyorum bir sarı parça çıkarsa o da para. Şöyle açalım.
Beceri kitabı, beceri kitabı, beceri kitabı ve beceri kitabı. Dedim genelde BK atıyor diye. Şöyle ejderha kükreme. Büyülü keskinlik çok iyi. Çok güzel. Bir büyülü keskinlik daha. Çok güzel. Bir de ejderha yardımı çıkmış arkadaşlar. 10 numara. Yani çok güzel. Şöyle gördüğünüz gibi hava kılıçları, büyülü keskinlik. Zaten 3 tane büyülü keskinlik var. 2 bir hava kılıcı var. Bayağı bir ejderha yardımı var. Yani bunları satarsak güzel de bir gelir elde edeceğiz.
Dedim şamanın şansını bir de deniz kızı sandığıyla deneyeyim. Hemen şöyle bir açalım. 22 adet var. Yaklaşık 2 won para gitti buraya. Yani buradan 2 tane karbon fiber çıkarsa parası çıkar. 2'den fazla çıkarsa kar ederiz. Az çıkarsa <laughs> tamamen zarar. Hadi bakalım şöyle birinciyi vurdum. Kutsama parşömeni, işlenmemiş olta, olta halkası. Erken bir karbon fiber görsek iyi olacaktı ama hala göremedik. Son 15 tane var. Yang çıkıyor paso. Şeftali çiçeği şarabı. Şu şarabı niye her yere koyuyorlar derken karbon fiber bir tane geldi. 1 won çıktı. Hala zarardayız. Hadi çık. İkinciyi çık. Türkiye sunucusunda ben üst üste 4 tane çıkardığımı hatırlıyorum ya. Son 3. Zarar edeceğiz herhalde. Olta halkası sonuncuyu ver. Vermedi. Bir tane var. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bundan da zarar edelim. Bu arada hala satılmadı bizim artı 9 cennet kolyemiz. Yani 3 won paramız oradan var. 1 won da buradan geldi. 4 won paramız var şu an. Sağlık olsun.
Dostlar biliyorsunuz uzun zamandır ben bu hilecilere karşı zaten her videomda bir laf ediyorum. Yani sürekli bir tepkimi koyuyorum. Ama iyice arsızlaşmaya başladılar. Önce size bundan yaklaşık 1,5 ay önce Dolunay sunucusunda oynarken başıma gelen ama benim burada rezil etmemek için tekrar videoya koymadığım kişiden bahsedeceğim. Hatta göstereceğim. Önce şöyle bakalım. Bu videoya gelen yorumlardan direkt telefondan bakmıştım ve direkt SS'ini almıştım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. İlk yazdığı yorum. Basit hileciler değil de mesela ben yine hilecilere laf etmişim o videoda. Basit hileciler değil de mesela ben gibi hilecilere çok takılma. Sana hiçbir yerde farm yaptırmayız. Sen kim oluyorsun da farm yaptırmıyorsun? Buraya bir değindik. Elimiz uzun, sonra gene bir video çekersin beni salmıyorlar falan diye adam akıllı git map'ine farmına bak tavsiyedir. Ya bunlar kendi bir örgüt olmuşlar. Elleri uzun. Her yerde hile kullanıyorlar. Kimseye de farm yaptırmayacaklar böyle. Eğer bunların ayağına basan biri olursa kuyruk acıları olunca öyle yapıyorlarmış demek ki. Neyse.
Oyun varsa bizim ve PvP serverlar sayesinde var. Asıl PvP serverlar yüzünden oyun bu kadar kötü hale geldi ve hileciler yüzünden birçok insan soğudu oyundan. Bunlar kendileri bir marifet yapıyor gibi sanıyorlar. Neyse, TR için diyorum bunu, bir aydır oynuyorsun, öncesiyle ilgili bilgin yok. Ben 2008'de hatta 2007'nin sonunda beta sürümden beri bu oyunu oynuyorum. Birçok her şeyi senin bilmediğin en ayrıntısına kadar anlatabilirim. Burada kimse izleyenler egoistik olarak algılamayın. Burada kendimi övme gibi bir derdim yok. Bu salağa cevap vermek için söylüyorum. Yine videoyu izleyecek biliyorum. Nereden biliyorsun diye sorarsanız da birazdan o konuya da değineceğim. Her videomu izliyor çünkü bu. Geçelim. Ben ne cevap vermişim? İkinci fotoğrafa geçelim. Sen kimsin de saçma sapan konuşuyorsun dedim. Sen küçücük bebekken ben bu oyunu oynuyordum. Yine dediğim gibi egoistik olarak algılanmasın. Zaten orada da bakın ne yazmışım. Bugüne kadar kimseye kötü yorum yapan hiç kimseye bile ters cevap vermedim. Ama sen kimsin? Senin gibiler yüzünden hiçbir oyun oynanmaz oldu. Ne diyeyim? Karakter meselesi dedim. Yani böyle yani arsızlara bu cevabı vermek lazım arkadaşlar. Sonrasında o ne yazmış? Oraya geçelim. Sen kimsin de saçma sapan konuşuyorsun ne demek? Güzel bir şey. Öncelikle sana Türk Dili ve Edebiyatı dersi almanı tavsiye ediyorum. Ne alaka kurdu bunu anlamıyorum. Burada kendimi tanıtmak da istemem ama şunu söyleyeyim. Ben makine mühendisliği öğrencisiyim. Yani biterdi ama şu an bitmedi. Uzamış ve vaziyette çünkü bir yandan çalıştığım için. Ayrıca ben eşit ağırlık liseden mezunuyum. Türk dilinde de YGS'de toplam 40 soruda 39'a 1 yapmış insanım. Gayet yani burada kendimi övmek için kimseye dediğim gibi tekrar tekrar üstüne basa basa söylüyorum. Kimseye kendimi övmek gibi bir niyetim yok. Haşa, biz Allah gözünde zaten neyiz? Hepimiz aynıyız. O yüzden burada sadece buna cevap vermek, bu şerefsize cevap vermek için söylüyorum. Daha sonrasında bakın devamına gelelim. Sonrasında oyunu biz ayakta tutuyoruz. En çok ağlayanlar da en çok bizden yang çekenler. Hayatım boyunca böyle bir şeye ne sattım ne satın aldım. Hiçbir şekilde bulaşmadım. Devamına gelelim. Ben de senin açığını bulurum merak etme. Hodri meydan bulursun hadi. Ben her videoyu çekiyorum. Videoyu nerelerde çektiğim de belli. Karakterimin isimleri de belli. Gel benim açığımı bul. Hadi map'te ormanda farm yap sen görüşelim. Bu videodan sonra ben artı 95'e kastım. Artı 90 map'lerinde sürekli farm yaptım. Bir kere bile kimse gelip beni rahatsız etmedi. Yanımdan geçenlerde kolay gelsin deyip geçti. Metin ve KS bile atmadılar. Devamına gelelim. Bu dil meselesini unutma, cümlelerin mantık dışı demiş. Videolarda mantık dışı olabilir. Sonuçta insanlar normal hayatta konuşurken ya da bir video çekerken Türk dili kurallarına kimse uymaz. Ama yine de ben müşteri temsilcisi olarak bu arada çalışıyorum. Sürekli konuşmayla işim gücüm benim. Yani ben normal işimi yaparken bile sürekli konuşan bir insanım. Bazen oluyor mesela sabah 8'de girdiğim vardiyamda akşam 4'e çıkana kadar artık o kadar çok konuşuyorsun ki son bir saatte konuşamayacak hale geliyorsun. Hatta beynin de duruyor, böyle ezbere cevap veriyorsun gibi oluyor. Ama yine de o cümleleri kurabiliyorum. Yani eminim ki senden de daha güzel konuşuyorumdur.
Geçelim dördüncüsüne. Son mesajı bu. Ben bir daha muhatap olmak için cevap vermedim. Bir aylıksın derken de bu oyunun %90'ı zaten 10 küsür yıllık. Ben de öyleyim. 10 küsür yıllık öyleysen sen 10 küsür yıl önce de bir şey başaramamışsındır. Sen yine 10 küsür yıl önce de 20-30 level'larda takılmışsındır. O zamandan hileye başlayıp hala hileyle devam ediyorsundur kardeşim. Geçelim. Ama sen değişimlerden sonra bir aylık oyuncusun. Anlat lan Meley ney, Razador ney? Yani şöyle önce kurduğun cümleye sen dikkat et. Ondan sonrasında ben şimdi açıklayayım. Hayatımda hiç meley yapmadım. Doğrudur. Meley hakkında bir bilgim de yok. Razador çok yaptım. Neden meley yapmadım? Şunu söyleyeyim. Ben 4 yıl önce yine, hatta 4,5 yıl önce falan diyeyim. Ben yine Türkiye serveri, o zamanki ismi Türkiye'ydi. Türkiye serverinde oynarken daha hiçbir şekilde bu kadar bir şey bilinmiyordu. Yani ne meley yapmak biliniyordu, ne Razador yapmak adam akıllı biliniyordu. Yeni yeni gelmişler oyuna ve yeni yeni bilenler biliyordu. Razador çok yaptım ama meley hiç yapmadım. Meley hakkında bilgim de yok. Hiçbir zaman videolarımda da meley hakkında ben bir şey söylemedim. Ben şöyle meley yaparım, ben şöyle şunu yaptım, şunu şöyle yaptım diye hiçbir şekilde varsa videolarımda gelin bana atın yorum olarak şu kısımda sen şunu söylemişsin deyin. Daha sonrasına geçelim. Boş boş konuşmayın, delirtmeyin adamı. O botu kullananlar 30-40 lira kazanmak için tam gün uğraşıyor. Bunlar 30-40 lira kazanmak için tam gün uğraşıyorlar. Yani artık won mu satıyorlar yoksa hesap mı satıyorlar, hesap ban yiyecek nasıl satıyorlarsa ben anlamadım. Emek vermiyormuşuz diyor bir de. Senin verdiğin emek o kadar olur. Senin o 30-40 liraya yaptığını millet yapabilmek için belki haftalarını ayırıyor. Ama sen emek veriyorsun, biz vermiyoruz. Yani bunlar çok saçma bir düşünce. Neyse, ben burada muhatap olmamak için arkadaşlar cevap vermedim. Şimdi az önceki kısma gelelim. Nereden biliyorum bunun sürekli benim videolarımı izlediğini, yine izleyecek. Şurada bir tane daha SS almıştım. Yok, bunu tekrar geleceğim. Şu. Bu benim o videodan bir ay önceki video. Zaten şurada bir ay önce yazıyor. Bakın ne yazmış. Ben yine videoda demişim ki arsız hilecinin biri bana abi videoya alma hileciyim gibisinden bir şey yazmıştı. Tam hatırlamıyorum. Ben o videoyu almıştım. O videoyu attığımda da altına şu yorumu yapmıştı. O hileci benim. D Yücel bir ay önce. Ben de bravo demişim. Bakın yine aynı isim. D Yücel aynı. Burada da aynı. Bu karaktersiz yine gelip benim videolarımı izleyecek. Yani bir şey demiyorum. Şimdi de dün başıma geleni göstereceğim. Artık çok abarttıkları için bu arada gösteriyorum. Bunlar benim elimde bayağı uzun zamandır vardı ama hiçbir videoda değinmedim. Şuraya geçelim.
Bir hileci vardı arkadaşlar. Ben yine burada PBB TV izliyormuşum bu arada. Gayet güzel. Ben her videomda dedim, geçen videoda da dedim arkadaşlar. 30 izlenenden 30 bin izlenene kadar her Metin2 YouTuber'ını izliyorum. Yine onu izlerken bir yandan da benim çarım Şaman'la da ve Ninja'm ikisi otomatik avda kasılıyorlar. Hileci geldi, temizledi gitti. 1 gitti, 2 gitti, 3 gitti. Ulan artık dedim yeter. Dedim herhalde geçer gider, uğraşmam bunun ticket'ını atmayla ama ben de yeter dedim. Demek ki bu buradan gitmeyecek. Ticket'ını atayım. Video aldım. Video aldıktan sonra ticket attım. Banlanacaksın dedim. Bak yazdığına bak. Ay banlandım. Boşa kasma yazmışım. Verdiği cevap da kanka akşama 5 won kasarla yeter o da. 3 çar var 15 won eder. O da 60-70 TL eder. İşte siteye satarım. Yani bunlar bütün gün kasıyorlar, siteye satıyorlar. Ve hala bak bunları duyan, gören, izleyen Gameforce yetkilileri hala hiçbir şey yapmıyor. Bunların hilesi yaklaşık bir aydır bu çıkan hile bir aydır fixlenemedi. Geçen videoda söyledim, bir aydır bir hile nasıl fixlenemiyor? Ya senin yazılım mühendislerin ne yapıyor? Ya onlar bu hileyi çıkarıyor zaten. Ya da hiç sen yazılım mühendisi çalıştırmıyorsun. Hiçbir yazılımcın yok senin. Lan bunun mühendis olmasına gerek yok. Yazılım ya PvP serverlerini yönetenler, kendim de bugüne kadar PvP server yönetmiş biriyim bu arada. Kendi PvP serverımı açmış biriyim. Çok eskiden. Kendim bile fixleyebiliyordum bunu. Sen nasıl fixleyemiyorsun? Neyse geçelim devamına. Ticaret yaptığın tüm çarlar da banlanır yazmışım. Küfür ediyor. Bana öğretiyor. İşte yine bir küfür. Görüyorsunuz. Yine böyle dalga geçmeye çalışmalar. Ben de dedim tamam hileci kardeşim. Kralsın. Ticket attım zaten. Ben üstüme düşeni yapayım. Sen ne yaparsan yap dedim. Konuyu kapattım. Arkadaşlar çok fazla hadlerini aşmaya başladılar. Yani bu hile fixlenmedikçe de oyunun sonunu getirecek. Hiçbir yayıncı da buna tepki vermiyor. Bir tek Mehmet Türk. Yani ben büyük YouTuber'lardan bahsediyorum. Yani şu an nasıl bu chat blocker olduğu zaman, yani hala var gerçi de, chat blocker banları olduğu zaman nasıl toplandıysalar ve toplandıktan 2-3 gün sonra Gameforce geri adım atıp chat blocker banlarını kaldırdıysa hile için de aynısı yapılabilir. Ama ben bugüne kadar hiçbir yayıncı topluluğunun böyle birleşip hileye tepki verdiğini görmedim. Bir kişi kendi video atar, 1,5 ay sonra diğeri video atar, 3 ay sonra diğeri video atar. Ne anlamı var? Siz ne yapıyorsunuz? Yani burada bir toplanan bir şey yapmadığınız sürece adam da diyor ki büyük iş unutulur. Gameforce bir şey yapmıyor arkadaşlar. Buradan şirketi zan altında bırakma gibi bir niyetim de yok. Kimse yanlış anlamasın. Şirket de yanlış anlamasın. Yani dediğim gibi burada Türkiye yönetimine de lafım yok bu arada. Türkiye yönetimi, ben videolar izliyorum. Mesela arsızlar artık YouTube'a da video atıyorlar. İşte hile kestim yumrukla, yok onu yaptım hileyle bilmem ne. Direkt gelip GM'ler Türkiye yönetiminden bahsediyorum. Banlıyorlar.
Zaten Koma gayet ilgili ama şirket bir şey yapmıyor. Yani şirket şu an hile önlemek için hiçbir şekilde yazılımcılarına görev vermiyor. Oyun bakıma girdi. Bakımdan önce bu hile vardı. Yani kaç sefer hem de bakıma girdi. Bu hile bir aydır var. Ha demiyorum şunu. Bakın bir önceki videoda da açıkladım. Bir önceki videoda ne dedim? Bu 2007'den beri hile var zaten. Her oyunun hilesini fix deseler de çıkarıyorlar yine. Ama bu hile çok saçma bir hile. Ya çarı korunaklı bölgeye şehir merkezinde gardiyanın yanına getiriyorsun. Adam seni dışarı çekiyor. Dışarıda kesiyor. Yani bu hile bugüne kadar bu kadar abartılmamıştı. Adam metne ya da herhangi Hydra'ya ya adam Hydra'ya dokunuyor. Saniyesiyle Hydra ölüyor. Bu kadar büyük hileler yoktu. Ya hilecilerin yazılımcıları çok iyi ya da GameForce'un yazılımcıları çok kötü. Yani buradan bu iki anlam çıkıyor. Hiçbir şekilde de fixlenmiyor. Fixlenmediği sürece de oyuncu kaybedecekler. Herkes bıkmaya başladı. Yani tepki vermeyen YouTuber'lar da olsun, oyuncular da olsun. Tepki vermeseler bile adamların oynama şevki kaçıyor. Oyundan zevk almıyorlar. Zaten oyun son 2-3 yıldır Metin 2 değil Mele 2 olmuş. Yani Metin 2 oynayan bir insan ne yapar? Yani ya da herhangi bir oyun oynayan bir insan ne yapar? Oyunu bitirmeye yönelir. Hikaye oyunları nasıldır? Oyunun hikayesini devam ettirirsin, oyunun sonunu getirmeye çalışırsın. Ya da MMORPG oyunları Black Desert, Knight, Scribe bunları biliyorsunuz zaten. Oynayınca ne yaparsın? İlerlemeye, kendini geliştirmeye yönelik tavırlar sergilersin. Artık Metin 2 zaten 2-3 yıldır şu oldu. Ben meleylik hesaplarımı dizene kadar ilerleyeyim. Daha sonrasında benim işim olmaz, meleği yapayım, von kasayım. Meleği yapayım, von kasayım. Yani Metin 2 Mele 2 oldu. Ama yine de dediğim gibi hileciler daha çok işin tadını bozuyor. Gene meleyciler her türlü yani belki kısa vadede kendini geliştirmeyi düşünmüyor ama o von kastıktan sonra atıyorum kusursuz simya dizip işte VS atar bir şey yapar yani o von'u oyunda her türlü değerlendirip yine kendini geliştirir. Yohara zaten ayrı bir alem. Yohara'ya giren çok nadir insanlar. Yohara yapmıyor genelde. Oyuncular yapmak istemiyor mu anlamıyorum ama ben de hiç yapmadım ama o seviyeye bir çarım gelmedi. Geldikten sonra inşallah ben yaparım. Yani ben sonuna kadar gitmek istiyorum. Oyunun sonuna kadar getirmek istiyorum. Oyunların amacı da budur zaten. Yine çok konuştum. <laughs> Yine çok hilelere tepki verdim ama apaçık gösteriyorum arkadaşlar size burada. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hiçbir şekilde ben hilecilere burada küfür etmedim. Hak etmiyorlar mı? Hak ediyorlar. Ama işte diyecek bir şey bulamıyorsun. Bir adam vardı, neydi bu? Televizyon programında küfür etmemek için sözlük anlamını <laughs> söylemişti. Ben de aynı şekilde para karşılığı kendi bedenini satan kişinin çocuğu bunlar. Bak küfür etmedim. Ne kadar nazik bir dille uyarıyorum.
Yani bunlar akıllanmayacak arkadaşlar. Şunu da söyleyeyim. Normalde ben videoları atarken uygunsuz yorumları kapatıyorum. Yani herhangi bir küfürlü bir şey olduğunda yorumlar kısmında gözükmüyor. Direkt benim incelememe düşüyor. Ben de siliyorum. Bu videoda öyle bir şey yapmayacağım. Hilecilere herkes sövebilir. Serbest. Hiçbirini de silmeyeceğim arkadaşlar. Bu videoda böyle olsun. Bu arada artık 2 günde bir video atmaya çalışıyorum. Daha sık videolar gelsin diye. İçerikler az olabilir ama en azından hani şöyle diğer videolarım 35, 40, 46 dakika gibi son 3-4 videom öyle gidiyor. Ama 10 günde bir geliyor ya da bir haftada bir geliyor. Ben de 2 günde bir video atmak için video dakikalarını 10-15 dakika yaparım. İçerik az olur arkadaşlar ama kusura bakmayın bu yüzden. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma da abone olmayı unutmayın. Hepiniz Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.